Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet, şu kart gelmek istedi. Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek ası, kupa kralı, ermiş kartı, araba kartı ve kılıç prensi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bir süredir dargın oldunuz, küs oldunuz ama hala sizi düşünen, sizi özleyen, sizi merak eden bir kişiden alacağınız bir adım var. Bir kısmınız için ise gizli bir hayranınızın ortaya çıkması, karşınıza çıkması da olabilir. Akrep, yengeç, balık yine sizin elementinizden, bir de Başak Burcu ve Koç, yay, aslan etkili biri olabilir. Yani bu kişi oldukça yoğun enerjilerde sizi düşünen, sizi özleyen, sizi merak eden, karşınıza çıkmak isteyen bir etkide görülüyor. Ve 10 günlük süreçte uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Çok güzel bir duygusal adım, duygusal teklif alabilirsiniz. Bu kişi doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde. Kupa 9'lusu ve kupa 8'lisi. Yani bu daha çok geçmişten gelen bir etki olarak görülüyor arkadaşlar. Yani kırgın oldunuz, kızgın oldunuz, öfkeli oldunuz, sizi üzen, sizi kıran bir kişiden alacağınız bir pişmanlık adımı var. Bu eş partner durumu da olabilir, ilişki durumu da olabilir. Peki uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekelim. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Seni üzmekten korkuyorum. Yapamam, egomu yenemiyorum. Son bir kart daha. Ailemle ve çevremde sorunlarım var. Yani burada önceliğini size vermeyen, belki bir şeyleri bahane ederek sırtını dönüp giden bir kişiden alacağınız büyük bir pişmanlık adımı var. Şu ana kadar bir şeyleri inat etmiş olabilir, gurur yapmış olabilir ama bu dönemde size karşı olan özlemine yenik düşüp atacağı bir adım içerisinde olacak. Tekrar burç vermem gerekirse arkadaşlar, ki bunu yorumlarda soruyorsunuz.
Akrep, yengeç, balık, yani yine sizin elementinizden Başak Burcu etkisi de var. Bir de Koç, Yay, Aslan. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa Prensi, Tılsım İkilisi, Şeytan Kartı, Aşıklar Kartı ve Tılsım Dörtlüsü, bir de Tılsım Onlusu. Şimdi arkadaşlar şeytan kartı bizim gölge yönümüzü de temsil eder. Burada parayla ilgili bir alışkanlığınız olabilir. Bir para kaybı yaşamış olabilirsiniz. Bunu saklamak zorunda kalmış olabilirsiniz. Bu dönemde bazı durumlar ortaya çıkabilir. Sizi zor duruma sokabilir. Ya da bu durumu güvenip birisine anlatmış iseniz bu kişi bir sırrınızı ortaya da dökebilir. Çünkü burada hani bir şeyleri anlatmış, dile getirmişsiniz ama aynı zamanda korkularınız da var. Acaba söyler mi? Acaba ortaya döker mi? Yani bu dönemde bir sırrınız ortaya dökülebilir. Özellikle de maddiyatla ilgili bir durum sevgili balık burçları. Daha çok toprak etkili bir kişiyle böyle bir durumu yaşayabilirsiniz. Oğlak burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak. Yani illa ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde olan biri de olabilir. Aile içerisindeki bir meseleden kaynaklı bir durum var burada. Bakalım. Denge kartı, kılıç yedilisi, değnek yedilisi ve kılıç sekizlisi. Yani burada diyorsunuz ki elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Mücadele veriyorum, kendimi açıklamak istiyorum ama artık bir şeyler benim kontrolümden çıktı dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özellikle de ilişkisinde ya da evliliğinde üçüncü kişilerin ortaya çıkması, üçüncü kişilerin ortaya dökülmesi veya bunu sadece karşı cins olarak almayın arkadaşlar. Eşinizin, partnerinizin, sizin ailenizden biri ya da birilerinin sürekli müdahale etmesi. Eşinizin, partnerinizin parayla ilgili bir alışkanlığı olması. Yani burada sizin mücadele ettiğiniz, sizin direndiğiniz, bir şeyleri dengede tutmaya çalıştığınız bir ilişki veya evlilik durumu artık bir bitme noktasına gelebilir. Adalet kartı ve kader çarkı, ya bir şeyler tamamen bitecek ya da devam edecek. Ama burada Kupa Beşlisi diyor ki siz benzer durumları geçmişte de yaşamışsınız. Şans vermişsiniz, fırsat vermişsiniz ama verdiğiniz şansı, verdiğiniz fırsatı değerlendiremeyen veya kıymetini bilmeyen bir kişiye karşı verdiğiniz bir şans veya fırsat olabilir. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşlar için yani bu durumla ilgili bu dönemde alacağınız büyük bir karar var. Ya tamam ya devam diyeceğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Şimdi arkadaşlar kupalar çok baskın bir şekilde geldi. Yani duygusal olarak çok dalgalanmalar yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla bir kısmınız için söylüyorum. Yani hayal dünyasında yaşıyor olabilirsiniz. Gerçeklikten kopmuş olabilirsiniz. Sürekli geçmişe takılıp kalan bir enerjide olmuş olabilirsiniz. Şimdi kartlarınız diyor ki burada bir silkelenmeniz gerekiyor. Toparlanmanız gerekiyor. Yaşadığınız sorun her neyse maddi ya da manevi fark etmeksizin biraz somut yaklaşmanız gerekiyor veya mantıkla yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü burada çok fazla kupa enerjisi geldi. Kupalar bizim duygularımızdır arkadaşlar. Aynı zamanda gölge yönümüzde çok fazla hayal dünyasında yaşamak, o geçmişe takılıp kalmak enerjilerini de verir. Burada birazcık mantığa yönelmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Yaşadığınız sorunlar maddi ya da manevi fark etmeksizin neyse. Ay kartı, kupa dörtlüsü, değnek dokuzlusu, kupa onlusu, İmparatoriçe ve büyücü kartı. Şimdi yaratım enerjiniz çok baskın olacak. Özellikle de şunu söylemek istiyorum ki burada büyücü kart ve imparatoriçe kartı beraber istek ve niyetlerinizle ilgili kararlı olacağınız, gerek ailenize gerek çevrenize kendinizi açıklamak zorunda hissetmeden atacağınız adımlar olacak. Yani şu ana kadar değnek dörtlüsüyle beraber kendinizi durduran bir enerjide olmuş olabilirsiniz. Acaba destek görebilecek miyim? Acaba fikrimi, niyetimi onaylayacaklar mı? Ama kupa dörtlüsü diyor ki burada siz zaten bir süredir bir şeyleri anlatma çabasına girmiş olabilirsiniz. Beklediğiniz desteği görememiş olabilirsiniz. Hatta yani köstek dahi olmuş olabilirler. Şimdi burada bakış açınızı değiştirmek, yolunuzu, yönteminizi değiştirmek durumu var. Daha kararlı olacağınız, daha net olacağınız, daha ben diyeceğiniz bir süreç. Özellikle istek ve niyetlerinizle ilgili sadece kendi fikrinizi önemseyeceğiniz, kendi düşüncelerinizi önemseyeceğiniz ve bunlarla beraber hayata geçirmek adına atılımlarda bulunacağınız bir dönem sizi bekliyor. Yani kılıç kraliçesi arkadaşlar netliktir, kararlılıktır, ben demektir. Ben istiyorsam olur, ben istiyorsam olur dediğiniz bir enerji var burada. Değnek yedisi özellikle de ateş etkili, yani balık burcusunuzdur, yükseleniz koç, aslan ya da ay burcunuz arkadaşlar. Şimdi burada konuşamadım arkadaşlar. Ateş etkili sevgili balık burçları. Kararlılığınız, enerjiniz çok aktif olacak. Baskın olacak. Yani burada hayal ve isteklerinizle ilgili, bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Hayal ve isteklerinizle ilgili oldukça aktif olacağınız, oldukça kararlı olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Bir de beklediğiniz bir haberle beraber siz bir sevinç gözyaşı dökebilirsiniz. Bu daha çok ilahi adaletin tecelli etmesiyle ilgili bir durum. Size haksızlık yapan bir kişiyle ilgili bakın tılsım 8, özellikle haksız yere işten çıkarıldıysanız veya buna bir kadın vesile olduysa, tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Bu kişiyle ilgili bir ilahi adaletin tecelli ettiğini duyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.